Ananı ananı ağzıma bırak, ağzıma bırak ya. Lan bir git ananı ağzına al. Aa, aa. Aa, vay. Ananı kafa kafamı soktun. Aa. Ne oğlum, ne yapıyorsun lan? Git. Kafana vuracağım bir daha. Ha ne vurursun? Aa. Vay. O neydi ya? Aa, kolumu bırak, kolumu bırak, kolumu bırak. Kolumu. Aa. Senin kafana da şaka. Dua et ananı. Gel lan buraya. Sen piç. Lan. Vay. Ya. Ha. Ha. Hazırım. Tamam. Ağzım. Va. Aa. Aa. Kafasını söktüm lan. Aferin sana. Ee, orada. Gel lan buraya. What the? Geldik. Mekana. Geldim geldim. Ha, sizin kafanızı da sökmeden önce dua edin. Ya hak ananı. Gel lan buraya. Ağzını vurdum. Gel ananı. Balon yardım et. Ah. Niye attın? Bilmem. Ah! Ananı var ya. Ah. Al sana. Ah. İyi misin? Ah kafam. Ah. He he. He he. Ah. Dur lan dur. Ağzıma ağzıma vuruyor. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Aa, aa, balon boy. Ah. Ben ne yapayım? Ne yapacağımı düşün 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 balon boy. Ah, ah. Toriya. Helikopter. Helikopter. Ben helikopter mi? Kafanı ya. Ah ki ah. İyi misin? İyiyim. Hadi hadi git. White. Al sana. Amına. Amına. Al kafam. Dur dur. Kafana kırdım. Ah. Sen hayırdır? Hayırdır lan hayırdır. Ananı. Sen dur. Ee, al şunu. Oğlum ne alayım lan? Ha? Senin kafanı almadan önce dua et. Ee, Bonnie. Ben Bonnie'yim evet. Bak ne? Selamünaleyküm aslanlar. Eh. Chica nerede? Eh, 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 eh. Bilmem. Ha?
Abi ağzım nerede biliyor musunuz? İyi miydi arkadaşlar sizce? Ha?